Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Fold Yarn'ın makrome No 6 ipiyle şahane bir çanta hazırladım. Bu video normalde reel olacaktı. O sebeple dikey çektim. Uzayınca YouTube videosuna çevirmeye karar verdim. Bu sebeple tüm detayları açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan mutlaka okuyunuz. Ben çantamı kaç zincirle, kaç santim vesaire bu detayların hepsi açıklamalar kısmında olacak. Öncelikle bu şekilde zincir çekiyoruz ve zincirimizin arka kısmında bulunan bu tomurcuk gibi görünen kısımlardan ilmek alıyoruz. Buralardan ilmeklerimizi alıp normal sık iğne yapıyoruz. Ben 5 mm tığ kullandım. Sizler 6 mm'de kullanabilirsiniz. Aslında bu tığ kaldırır. Bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Bakın döndükten sonra burada görmüş olduğunuz karşılıklı gelen ilmekleri denk getirerek örgümüzü yapıyoruz. Bakın altlı üstlü birlikte tığa aldım ve içerisinden geçirip sık iğnemi yapıyorum. Altlı üstlü şekilde denk gelmesine önem verin. Model bu şekilde oluşuyor. Yanlış bir şekilde kurmayın. Bu şekilde sık iğnelerimi oluşturacağım. Bu modelde dikkat etmeniz gereken başlangıç ve bitiş noktalarınız. Oraları atlamadan eksiksiz ya da fazla olmayacak şekilde yaptığınız zaman örgünüz düzgün bir şekilde ilerleyecektir. Bir de bu ipi örerken esasında çok da kolay örülmüyor. Kalın bir ip, polyester bir ip. Kalın olması biraz elinizi ağrıtabiliyor. Tığın geçmesi biraz zor olabiliyor. Bir tık uğraştırıyor. Bir de modelden kaynaklı bir tık yavaş ilerliyor. Ama sonuç biliyorsunuz taş gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Ben bu modeli daha ince 2 mm polyesterle de yapmıştım biliyorsunuz. O da kalıp gibi duruyordu. Mutlaka deneyebilirsiniz. Pamuk makromelerle de olur. Aynı şekilde bakın karşılıklı üstteki ve alttaki ilmekleri denk getirerek örgümüzü örüyoruz.
Şimdi bu köşede bayağı bir uğraşıyorum. İlk sıraları biraz oluşturmak zorluyor ama ileriki sıralarda biraz daha kolaylaşacak işimiz. Her zaman dönerken bir zincir çekiyorum ve dönüş yapıyorum. Bakın burada hemen karşılıklı aldım. Sık iğnelerimi yapıyorum. Örgünüzü bu şekilde tutacaksınız. Böyle ön yüzü değil de arka yüzünü örüyormuşsunuz gibi oluyor. Örgü tekniği tamamen bu şekilde. Ben burada bunu göstermek istedim. Dediğim gibi diğer detaylar, kaç adet zincirle başladığım açıklamalar kısmında yazacak. Şimdi şöyle, çantamız 3 parçadan oluşuyor. Ön, arka ve ara kısım olarak. Ara kısmı bu şekilde tek parça halinde yaptım. 90 santim olması lazım. Böyle gelişi güzel bir şekilde karşılıklı birleştirme yaptım. Görmüş olduğunuz gibi sizler dilediğiniz tekniği kullanabilirsiniz. Bunlar tamamen benim kafamdan <laughs> uydurup gelişi güzel hazırladığım bir model oldu. Herhangi bir yerden izlemedim. Böyle farklılığı seviyorum. Yani tabii ki Pinterest o kadar çok modelden esinleniyorum ki o şekilde ortaya çıkıyor. Yani tamamen kafadan uydurma bir şey de değil. Bu şekilde parçamı birleştiriyorum. Bu ipi de özellikle plastik yerine kalın bir iğne ile birleştirmeniz kolay olacaktır. Yoksa iğneniz kırılabilir. Şimdi aynı şekilde örgümün diğer kısmını da birleştiriyorum ve yine gelişi güzel bir şekilde sık iğnelerin bir kanadını alarak karşı tarafa birleştiriyorum. Bakın biraz zor geçiyor ipim aralardan. Teknik de sıkı bir teknik olduğu için biraz uğraştırıyor. Çanta küçük, işte <laughs> aman bu kolay örülür gibi düşünmeyin. Gerçekten küçük çantalarda gayet uğraştırıyor. Yani hepsi emek, emeğin kıymetini bilenlerle karşılaşalım inşallah. Bu şekilde birleştirmemizi tamamlayalım.
Bu çantadan sonra bayağı bir ellerim ağrımıştı aslında benim. Ama sonuç gerçekten o kadar hoşuma gitti ki hemen farklı renklerinde yapma isteği doğdu içimde. İnşallah farklı renkleri de gelecek. Evet, gayet gelişigüzel birleştirdim. Düzgün görünüyor. Ve bu kısmı ben çantamın alt kısmına denk getireceğim. Burada kalan polyester olduğu için ipimiz mutlaka uç kısmını çakmakla yakıyoruz. Ve görünmeyecek şekilde güzel bir şekilde hem aralardan geçirin hem de çakmakla yakıp yapıştırın. Yoksa polyester ipimiz maalesef sökülüyor. Buna dikkat edelim. Evet, bayağı uğraşıyorum burada. Bu kısım zaten çantamın iç kısmında olacak. En güzel yüzünü dış kısma ayarlayın. Ara parçanızın. Dediğim gibi bu kısım zaten altta kalacak. Siz dilerseniz sap kısmına denk getirin ama bence altta çok daha iyi oldu. Sapın daha kusursuz görünmesi lazım. Bu önemli. Altta da çok dikkat çekmiyor. Bu şekilde öncelikle ara parçamı şöyle bir elimle şekil veriyorum. Sağından solundan böyle büküyorum. Bir altyapı oluşturuyorum birleştirebilmek adına. Tam orta kısmına denk getirdim bu arada o birleştirme kısmını. Evet. Şimdi bu parçayı ben birleştirdim. Evet, şakadanak gördüğünüz gibi. Diğer parçayı da sizlere göstermek istedim. Bakın burası altta kaldı. Birleştirme yaparken hafızam dolmuş ve şu ilk kısmı çok fazla gösterememişim. Bir de burada dikkat etmeniz gereken nokta, o kısım içeride kalacak gördüğünüz gibi. Ağız kısımlarının hep aynı tarafının bize dönük olması lazım. Buna dikkat edin. Ve birleştirme yaparken görmüş olduğunuz gibi diğer parçayı nereden başlamışsam oradan başlayacağım.
Çantanızın düzgün birleşmesi için bu çok önemli. Başlangıcın ve köşe alt noktalarının aynı yerlere denk geliyor olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi hemen oradan çantamı sabitleyeceğim. Şöyle en uç noktasından içinden geçirip burayı böyle birkaç kere geçiriyorum iyi bir şekilde sabitleyebilmek adına. Düğüm vesaire atmadım. Biraz uzun bıraktım ipi ki içeride aralardan geçirip çakmakla yakabilirsiniz. Denk gelen yerden geçirdim. Dediğim gibi orayı birkaç kere geçiyorum ve sabitliyorum. Burada birleştirme yaparken bakın tam olarak şurada bulunan noktalara batacaksınız. Karşılıklı görünüyor zaten ilmekler. İkisini bir, ikisini bir alacaksınız ve birbirine aynen böyle iğne ile gösteriyorum bakın. Denk geliyor olması lazım. Her birinden birer tane battığınız zaman çantanız gayet muntazam birleşiyor. Dediğim gibi burada hafızam dolduğu için tamamını gösterememişim. Hemen alt parçaya geçecek birazdan. Ama umarım böyle birkaç kere geçirdim, görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Alt kısmını birleştirirken şöyle bir teknik geliştirdim. Kasmaması için bu. Yine karşılıklı denk gelen yerleri birleştiriyoruz ama şu üst parçamızdan bir adet ilmek atlıyoruz. Aşağıda her birine batacağız. Üstten bir tane atlamış olacağız. 2 1 2 1 şeklinde birleştirmeyi tamamlıyorum. Burası da yine aynı şekilde yan kısım gibi her birine birer tane batarak devam edecek. Bu şekilde. Umarım videom faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.